Selam dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Cane Corso alırken nelere dikkat edilmeli, Cane Corso'ların fiyat aralıklarını, birkaç tane daha soruların cevabını vereceğim size. Evet, ilk sorumuza başlayalım. Escobar, yat şuraya.
Cane Corso'larda kulak kuyruk kesimi neden yapılır?
Otur. Otur. Kulak kuyruk kesimi, şimdi Cane Corso cinsi eski bir ırk olduğu için eski zamanlarda gladyatör köpeği olarak ya gladyatörlerin yanında aslanlarla dövüştürülüyormuş ya da gladyatörleri koruma amaçlı kullanıldığı için kesiliyormuş. Hani karşıdan bir darbe geldiği zaman köpekler kulaklarından darbe aldığında çok canları yanar. O yüzden de geri kaçarlar. Geri kaçarlar. O da yani baskın bir köpek için kötü bir şeydir geri kaçması. Yat buraya. Yat. Hayır. Yat. Tamam, yat. Geri kaçması kötü bir şeydir. O yüzden kesilir. Çünkü Cane Corso'nun kulak yapısı ince yapıldır. O yüzden kesilir. Ya bazıları da sadece görünüş için keser. Yani çok uzun zamandır kesildiği için yani kesiliyor. Yani kuyrukları da şöyle, eski yine o dönemlerde karşıdan bir düşman geldiği zaman köpeğin sevinç göstergesi kuyruğundan anlaşılır. Mesela hayır otur. Bir düşman geldiği zaman köpek eğer kuyruğunu sallar, ona sevgi gösterirse düşman o bölgeye girmeye çalışır. Ama köpeğin kuyruğu kesik olduğu zaman köpek kuyruğunu sallayamayacağından dolayı karşıdaki düşman da onun sevgi mi gösterdiğini, düşman olarak mı tepki gösterdiğini anlayamaz. Bu yüzden kuyrukları kesilir. Sıradaki sorumuza geçelim. Gelecek.
Cane Corso dişi mi alınmalı, erkek mi?
Bu soruya şöyle cevap vereyim. Şimdi Cane Corso'larda dişiler ailesine biraz daha yatkın, birazcık daha fazla korumacı oluyorlar. Daha çok oyuna yatkın oluyorlar. Çocuklarla daha iyi anlaşıyorlar. Erkekler de bir o kadar korumacı oluyorlar. Ama erkekler genellikle hani hep benliler yani daha çok üstünlük kurmaya çalışıyorlar. Kameraya dönme arkanı. Heh. Hayır. Sürekli üstünlük kurmaya çalışıyorlar. Yani çok fazla başına buyruk gezmeye çalışıyorlar. Yani ikisi de çok güzel aslında. İkisinin de koruması, çocuklarla anlaşması, sadıklığı çok iyi. Yani o yüzden pek bir sıkıntı olmuyor. Üçüncü sorumuzu alabilir miyim?
Cane Corso eşlerken nelere dikkat edilmeli?
Şimdi mesela Cane Corso eşlerken mesela diyelim benim köpeğim orta seviye, köpeğim birazcık altında, benim köpeğim erkek. Ben 70-75 santim çok güzel bir dişi buldum mesela. Onu benim köpeğimle eşlemeliyim ki orta boyut veya daha büyük yavrular çıksın.
Köpeğinizin ne eksiği varsa eşleyeceğiniz köpekte onda bulunan özellikle eşleyin. Mesela kulak yapısı kötüyse kulak yapısı güzel olan bir köpekle eşleyin ki çıkacak olan yavrular sizdeki eksik olan, sizin köpeğinizdeki eksik olan özelliklerden bulunmasını sağlasın. Mesela bir örnek vereyim. Köpeğinizin göğsünde siyah, beyazlık olması istiyorsunuz. Mesela benim köpeğimin göğsünde beyazlık yok. Ben eşleyeceğim zaman göğsünde beyazlık olan bir köpekle eşleyeceğim. Mesela bunun gibi. Siz benim anlatmak istediğimi anladınız zaten. Dördüncü soruyu alabilir miyim lütfen?
Cane Corso'larda bel çıkıklığı nasıl anlaşılır?
Şimdi Cane Corso'larda bel çıkıklığı çok önemli bir şey. Yani Cane Corso cinsinde biraz görülen bir hastalık. Bu genetik bir şey. Köpeğin yürümesinden, oyun oynamamak istememesinden, ondan sonra köpeği böyle ayağını yana doğru atışından falan anlaşılır. Köpeğiniz 5-6 aylıkken röntgenini çektirin köpeğinizin sağlık açısından. Köpeğiniz oyun oynamak istemez, fazla yürümek istemez. Yani çoğu zaman yorgun bir biçimde olur. Kendini kötü hisseder. Yani nasıl desem, siz nasıl hasta olursunuz mesela bir yeriniz çıktığında ağrır eder. O köpekte de aynı şekilde mesela koşarken anlaşılır. Koşarken sağlı sollu mesela hareket eder. Güzel koşmaz. Zaten siz anlarsınız onu eğer daha önce köpek baktıysanız veya köpeğiniz varsa. Onun tedavisi ilaçlarla çözülebiliyor. Eğer çok ilerlemesi ameliyatla da çözülebiliyor diye biliyorum. Hapları vesaire şeyleri var sanırım. Böyle. Diğer sorumuza geçelim.
Cane Corso'lar nasıl yıkanmalı?
Cane Corso'yu bazı şampuanlar mesela yıkarken yani normal <laughs> yıkayacağınız ama yani kepek yapmayan şampuan kullanmaya özen gösterin. Bazı köpek şampuanları kepek yapıyor. Ben kendim Dalin kullanıyorum. Ne kepek yapıyor, ne köpeği yıkarken mesela gözünü falan yakıyor, ne de başka bir sıkıntı çıkarıyor. Yani en güzeli Dalin. Ben kendi köpeğime Dalin kullanıyorum. Köpeğinizde kepek olmamasına dikkat edin. Yani kepek güzel göstermez yani köpeğinizi. Bunlar siyah ve kısa tüylü köpekler olduğu için köpeğiniz zaten her yıkadığınızda rengi parlak olur. Mesela Cane Corso'larda blue renklilerde köpek yavruyken çok güzel böyle parlak bir şey olur. Fakat köpek yetişkinliğe geldiği zaman onun teninin parlaklığı gitmeye başlar. Birazcık daha böyle soluk bir renk olmaya başlar. Escobar. <laughs> Dur, dur. Hayır, otur. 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 Otur, bekle. Bekle.
Bekle. Yani öyle. Ben Dalin kullanmanızı tercih ediyorum. Diğer yani köpek şampuanlarınıza o kadar fazla para vermeye gerek yok ve bazıları da hani kepek yapıyor veya köpeğinizin gözünü yakabilir. Ama ayda bir falan şey şampuanları var. Bit ve pire önleyici şampuanlar var. Onunla bir iki kere yıkamanızı tavsiye ederim. Köpeğinizin sağlığı açısından bit pire gelmez. Evet, bugün yanımızda bir misafirimiz var. Kendisine takdim edelim. Gel.
Dur lan.
Otur.
Teşekkürler efendim. Merhaba. Merhaba.
Evet, bugün yanımızda Halil Uyan kanalından Halil Uyan var.
Nasıl olur böyle bir şey?
Kendisi Vine tarzı eğlence videoları çekiyor.
Van demeyelim.
Sen kendin tanıt kendi kanalını.
Ya işte YouTube videosu ama tam YouTube videosu değil çünkü bir iki dakikalık video.
Bekle.
İşte eğlence kanalı kısaca.
Eğlence videoları çekiyor.
Bir göz atmak isterseniz kartlarda çıkar. Ayarlarsın onu da.
Ben kartlara koyarım linkini. Ona da abone olursanız, destek olursanız sevinirim, ilgileniyorsanız.
Benim lan. İyi ben kaçar.
Evet. Sen kaç? Videoya devam.
Görüşürük.
Bekle. Sıradaki sorumuz.
Cane Corso fiyat aralığı nedir?
Cane Corso'larda ben Türkiye'de 500 TL'ye satan da gördüm, 10.000 TL'ye satan da gördüm. Size şöyle anlatayım. Köpeğinizin mesela kafa yapısı, yavruyken tombul oluşu, yüz hatları, tüy yapısı, hayır otur, bekle, bekle. Yüz yapısı, her şey, onu değiştir, yapma bak, videodayız. Yapma. Fiyatları onlar belirliyor. Tüy yapısı, köpeğin kemiklerine bakın, bileklerine bakın. Kemiklerinin iri olmasına, bileklerinin iri olmasına, tüy yapısının parlak olmasına, yüz hatlarına bakın, araştırın. Kulak yapısına bakın, burun yapısının biraz kısa olması lazım. Benim köpeğim hafif uzun, fazla uzun değil. Ondan sonra yani şöyle SCR'nin öneminden de bahsedeyim size biraz. SCR köpeğinizin kimliğidir. Sizin aynı kimliğiniz gibi köpeğinizin klasına göre, sınıfına göre A klas, B klas, SCR'lisine göre köpeğinizin soyunu gösterir. Babaannesinden dedesine kadar, anneannesine kadar, anneannesinin anneannesine kadar gösteren SCR'ler mevcut. Fakat SCR aldığınız zaman köpeğin fiyatı artar. Mesela Türkiye'de SCR'li bir köpek 2000-3000'den başlıyor. Yani daha düşük verirse zaten köpeğin kanı pek fazla güzel değildir. Öyle söyleyeyim. Yani SCR'li mesela diyorsanız ki illa SCR'li köpek alacağım. Yani bu fazla doğru bir şey değil. Köpeğinizin yüz hatları kendisi çok güzel olsun, karakteri çok güzel olsun. SCR'nin hiçbir önemi yok. SCR sadece de kimliktir. SCR şu işe yarar. Gireceğiniz yarışmalara vesaire onların işine yarar. Yani SCR olmadan bir yarışmaya giremiyorsunuz. Onun kimliği gerekiyor girmeniz için.
Bu şekilde yani Cane Corso fiyatı ortalama Türkiye'de 1500'den başlayıp SCR'siz olanı 5000'e kadar gidiyor. O da köpeğin yapısına bağlı. Mesela buradan PKT Pitbull Krallığı Türkiye'den Engin Işın köpeği var, dayı. Mesela onun SCR'siz yavruları 4000'den başlıyor. SCR'li yavruları yanlış bilmiyorsam 8000, 7000'den ileri gidiyor diye biliyorum. Türkiye birincisi köpeği var onun. Hayır. Bekle. Türkiye birincisi bir köpeği var. Mesela öyle bir yavru bulduğunuz zaman zaten ona 4000 TL vermek çok normal. Çünkü köpek 80 kiloya benim bildiğim kadarıyla bu köpekler o kadar kilolara kadar gidebiliyor. Yani çok iri köpekler bunlar. Büyük boy köpekler. Ben Cane Corso almanızı tercih ederim. Ailesine çok sadık. Oyun oynamayı çok seviyor. Eğitim vermeniz şart. Eğer eğitim verilmediği zaman kötü ellerde çok kötü amaçlarla kullanılabilir. Çünkü çenelere 700 PSI basıyor. Çeneleri çok güçlü köpekler. Bunu alacak kişinin, bu cinsi alacak kişinin daha önceden köpek yetiştirmiş olması gerekir. Çünkü ona eğitim vermek zordur. Yani benim kendi şahsım düşüncem olarak söyleyeyim. Köpeğinizi eğitime göndermemeye çalışın. Kendiniz eğitmeye çalışın. Kendiniz ne kadar eğitirseniz o kadar iyi. Ama diyorsanız ki ben daha üst düzey eğitim istiyorum, o zaman gönderebilirsiniz. Ben köpeğimi kendim eğittim. Hala eğitmeye devam ediyorum. Yani gerek olmadığını düşünüyorum ben. Şu an mesela kendisinin biraz bodyguard eğitimi var, otur eğitim var, kalk eğitim var, işte kap vesaire eğitim var. Biraz yatı öğretmeye başladım şimdi. Biraz geç kaldım yatı ama bu ara biraz meşgul olduğum için ilgilenemedim çok fazla. Böyle bahsedeceklerim bu kadardı. Son bir şey daha bahsedeyim. Cane Corso'larda sadece siyah, gri renkler yok. 8-10 tane renk tonları var. Mesela ayağının mesela dirseğine kadar, şu baldırına kadar sarı olup üstünün siyah, gövdesinin beyaz olan tonları var. Yani adam mesela görüyor ki Presa Canario'da mesela Tiger cinsi çok öne çıkar. Bunlardan mesela Tiger var, kırcalı. O mesela olduğu zaman adam diyor ki aa bu Presa Canario, ama değil işte. Yani bunlarda çok fazla renk seçeneği var. O yüzden almadan önce biraz araştırın. Bu Cane Corso değil demeyin. Araştırmanızı tavsiye ediyorum. Bugünlük bu kadar. Umarım bu bilgiler işinize yaramıştır. Daha fazla merak ettiğiniz sorularınız olursa, işte hani sizin merak ettiğiniz veya ihtiyacınız olan bir şey olursa Instagram kanalımdan, yani Instagram hesabımdan bana mesaj atabilirsiniz. Hesabı şimdi ekrana koydum. Benimle oradan iletişime geçebilirsiniz veya yorumlardan soru sorabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.